Evet, şimdi de Manisa Salihli'ye sesleniyoruz. Efendim, Figen Geze'yi arıyoruz. Figen Geze'nin nereye gömüldüğünü tespit etmeye çalışıyoruz aslında. Böyle söylemek daha doğru. Çünkü öldürülüp gömüldüğü düşünülüyor. Biz de böyle düşünüyoruz. Ailenin iddiası Figen'in beraber yaşadığı eşi Sabri tarafından öldürülüp gömüldüğü yönünde. Dolayısıyla Sabri Bey de suskunluğunu hala koruyor. Kardeşim, senin çocuklarının annesi, beraber yaşadığın kadın.
Evet.
Niye biz beraber aramıyoruz da düşman oluyoruz size yani? Siz de bize. Ne alakası var yani? Gelin konuşun sevgili Sabri Bey. Yani bu suskunluk nereye kadar? Şimdi görgü tanıkları çıkmıştı. Biliyor musun, çok acı bir şey var. Belki diyorum ki ya belki alıp başını gitmiştir falan. Bir umut hani insan şey yapıyor ama. Sonra diyorum ki ama hiç kimse, bir gören bile yok ki. Hiç gördüm diye telefon gelmiyor ki yani.
Evet. Çünkü
Yani
köyde dayak yediği zaman bir kez ulaşabildi bana. O zaman onu tabii dövdüğü zaman telefonu şurasına hemen göğsüne koymuş.
bir şekilde ulaşırdı sana. Hı hı hı.
Dışarıda tuvalet varmış.
Evet, evet.
Oraya girmiş. Ben tam işten geldim. Yemek yiyecektim.
Hı hı.
Annem de vardı. Ablam aradı. Açtım telefonu. Dedi ki Fatma kurtar beni.
İşte kaybolmadan önce.
Tabii.
Yani başı belaya girse zaten bizimle iletişime geçerdi demek istiyorsun Fatma.
Bir şekilde ulaşırdı bize Fulya Hanım.
Fatma şimdi aynen öyle. Aynen öyle ya, bu kızcağız ne yazık ki.
Evet.
Ne yazık ki yaşamıyor zaten yani.
Biz getirdiğimizde şikayetçi olacaktı.
Hı hı.
Dört dönüyordu. Şimdi niye çok rahat?
Şimdi çok önemli bir görgü tanığı gelecek stüdyoya ilk defa. Bu sefer de Serkan Saygılı gelecek. Serkan Bey de 12 yıl önce Figen'in kaybolduğu gece imdat sesi duydum ben. Bağırtılar, çağırtılar duydum diyen bir görgü tanığı. Buyurun efendim, sizleri alalım böyle. Buyurun Serkan Bey. Şöyle Mehmet Hocam'ın yanına alayım. Çok teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için.
Ben
Siz de bildiklerinizi anlatmak için geldiniz.
Evet.
İnşallah Figen'e, Maktule'ye ulaşacağız inşallah.
İnşallah.
Hemen Serkan Bey, 12 yıl önce o gece imdat sesi duydum dediniz siz.
Evet.
Ne işittiniz, ne duydunuz, o geceye dair ne hatırlıyorsanız? Ben inanıyorum, biliyorum Manisa Salihli Emniyeti de bizim yayınlarımızı izliyor ve dinliyor.
Evet.
Buyurun.
Şimdi ben bu olayı ayakta anlatmak istiyorum böyle. Ne yaşamışsam ne yaşamışsam.
Buyurun, buyurun, istediğiniz gibi.
Şimdi Fulya Hanım, ben yolun karşısına geçtim. Birisi böyle Uşak tarafından gelen yol, bir de böyle İzmir tarafından gelen yol.
Büfe var tam karşıda. İşte ihtiyaçlarım için oraya geçmek istedim. Böyle çaprazından geliyorum bu şekil. Böyle büfeye 3-4 metre kalasıya veya 2-3 metre kalasıya kurtarın kimse yok mu?
Tamam.
İki defa kurtarın kimse yok mu? Bir defa da şey dedi. He, imdat dedi. Bir de iki defa imdat kelimesi geldi kulağıma.
Tamam.
Bir defa da kimse yok mu diye böyle acı bir sesle. Ama ben net duyuyorum.
Bayağı net duydunuz.
Arası sesin geldiği yön ya 50, 60 veya 70, 100 metreden fazla yok zaten.
Kadın sesi değil mi bu?
Kadın sesi kesinlikle.
Tamam ben
Serkan Bey, siz dışarıdasınız.
Dışarıdayım.
Figen'in evi ne taraf oluyor? Bina olarak söyle.
Yönüm aynen böyle.
Tamam, ses...
Böyle çapraz.
Ha, yani ne kadar uzaklıktır?
Görüküyor. 75, 80 veya 100 metre en fazla o kadar.
Ya buranın biraz daha ilerisi düşünelim yani.
Evet.
Biraz daha ilerisi.
Evet.
Buradaki bir binadan geldi diyorsunuz yani, değil mi?
Evet. Oradan bir binadan geldi.
Siz net duydunuz yani.
Net duyuyorum. Çünkü saat 3.30-4 araları veya ondan önce de olabilir.
Gece mi, öğlen mi?
Gece, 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 evet.
Gece. Gece saatlerinde zaten daha sessiz ve tenha bir ortam var.
Gece saatleri. Evet.
Haliyle çıt desen duyulacak bir ortam yani.
Evet. Şeyin en son binanın köşesindeki pencereden şeyli korumalı bir pencere. Böyle açılıp kapanmalı tahminim herhalde.
Panjurlu.
Evde öyle değil mi? Evin görüntüsünü de verin
Evet, panjurlu.
Evet.
arkadaşlar lütfen Figen'in.
Doğru.
O binayı da gösterelim, o evi gösterelim. Zaten öyleydi bak, değil mi Serkan Bey? Ondan mı?
Panjurlu olan, evet.
Ha bak.
Bir daha verin arkadaşlar.
Bak.
İlk görüntüyü. Burası neresi? Orası o mahalle anladığım kadarıyla.
Evet, bu mahalle ama bu pencere değil.
Figen'in o... Bu değil.
Evet.
Devam edelim görüntüye. Ama görüntü... Ha şu mu? Figen Geze'nin evi diyor. Şöyle zaten öyle demediniz mi şey vardı diye.
dördüncü kapı.
Evet, evet, evet. Aynısı, aynısı, aynısı.
Değil mi?
Aa, buradan geldi bu ses. İki şey imdat kurtarın kimse yok mu dediğinden sonra o ses kayboldu.
Bir anda kesildi.
Bir anda kesildi ve ben o büfeden alacağımı aldım ve daha doğrusu karı koca kavgasıdır diye pek umursamadım ben. Aldım böyle biraz ilerledim böyle 10 metre 15 metre kadar.
Keşke umursasaydınız ya.
Şey tarafından
Takipçisi olsun.
Akhisar Gölmarmara yolundan Böyle bir taksi geldi.
Hı hı.
Mesela rallicileri televizyonlarda seyrediyoruz ya.
Bir dakika orada durun.
Hı hı.
Evet.
Şurada bir açıklama yapayım ben.
Hocam buyurun.
Şöyle söyleyeyim. Bakın siz orada durun.
Evet.
Siz bir ses duydunuz. Bu dördüncü kat civarında değil mi?
Evet.
Şimdi şöyle bir iddia vardı. Bu ses duyulmaz arka odada. Hani yatak odası vesaire öbür tarafta caddeye bakmıyor. Dolayısıyla duyulmaz. Sizin gecenin saat 3.30-4'ünde net bir şekilde imdat çağrısını bir kadın sesi olduğunu duymanız için kişinin balkon veya balkona yakın
Evet. Evet.
Veya cama açık olması lazım.
olması gerekir. Evet veya balkonda ne denmişti? Balkonda başörtüsü bulunmuştu.
Evet. O şurada sallanır vaziyetteymiş.
Dolayısıyla evet sallanır vaziyetteydi veya şu balkonda evet.
Değil mi? Şurada mıydı sallanır vaziyette Fatma?
Evet. Evet.
Değil mi?
Heh,
Şu bölgede.
Evet, o mutfak tarafı oluyor Fulya Hanım.
dolayısıyla bu evet şurası mutfak herhalde pardon balkon mu mutfak tarafı?
Tamam.
Evet.
Balkonu içeriye almışlar.
Evet.
Mutfağın balkonu.
Dolayısıyla bu sizin sesi net duymanızın kişinin duyduğunuz sesin artık Figen Hanım mıdır değil midir o ayrı.
Evet.
Burada size yakın olduğunu, balkonda olduğunu gösteriyor ve sizin iddia ettiğiniz başörtüsünün balkonda asılı olmasını da açıklıyor. Devam edebilirsiniz.
Evet. Birleşen bir yol var böyle İzmir yoluyla birlikte.
Hı hı. Hı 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 hı.
Oradan bir taksi geldi. Beyaz, şimdi şu anda markasını söylemek istemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Beyaz renkli, açık camlı. Dönerken arabaya frene de bastı. Hatta ralli yapar gibi döndü araba.
Hızlıca geçti.
Evet. Tekrar herhalde dedim oradaki insanlara bir şey olmuştur. Yine umursamadım. Böyle biraz daha yürüdüm. O taksi böyle yani dikkatimi çekti. Döndü binanın oradan, orada durdu. Ondan sonra ses kesildi. Ben az daha ileri gittim. O şeyin yolun geçiş yerine senle aramız, yani o taksiyle gördüğümüz ara bu kadar bir mesafe.
Hı. Hı.
O araç aynı şekilde binanın ön tarafından çıkıverdi. Tekrar geri aynı şekilde döndü.
Hı.
Ama bu sefer o yolun şeyde bu şekil.
Hep hızlı ama böyle telaşlı ve hızlı bir tavır değil mi?
Aynen aynen. Yani
O aracı kullanan kişide.
o aracı kullanan kişi dedim kesin bir yere vuracaktır yani.
Öyle mi?
Evet o şekil. Ondan sonra bu şekil taksi bu şekil geliyor ya.
Hı hı.
Ben böyle kaldırımın üzerindeyim. En fazla seyirciler kadar bir şey aramız.
Tamam evet. Net gördüm.
Net gördüm. Ondan sonra az daha ilerledi ama bekledi o arabada. 10 saniye falan bekledi orada. Yani yoldan gelen var mı eden var mı diye.
10 saniye. İçini görebildiniz mi?
Beyaz zaten filmli cam olsaydı görmem mümkün değil.
Ha, arabanın içini.
Evet.
Gördünüz mü?
Yandan sadece Sabri'nin olduğunu ben kesin eminim.
Aa.
Evet.